Cevahir yerde. Kalkma! Kalkma Sinan! Yerde kal! Yerde kal! Sinan!
Size muhakkak bir şampiyon kazandıracağım demişti.
Sporcular nerede? Ben onu çalıştırıp şampiyon yapacağım. Ali Çevlik, hayatının en zor 10 gününe hazır mısın? Acının tadını çıkarmayı öğren. <clears throat> Vücudun da öğrenecek. Devam. Hadi!
O mangey mi estî? Ez înan senî vardaydi bî?
Ne diyor?
İneklerim var diyor hocam.
İnekleri mi varmış? Ben şampiyonluk diyorum, o ineklerim mi diyor?